Demir eksikliği nedir?
İnşaatlarda müteahhitler eksik demir kullanıyor.
Ha.
Evet. Nasıl? <laughs> Nasıl abi?
Daha
Betondan önce demir yapıyor ya.
Evet.
İşte onlara eksik koyuyor.
Nasıl eksik koyuyor abi?
Malzemeden kaçıyor.
Serhat söylesin. Demir eksikliği nedir?
Şey demir zaten ev yapıyor da yeni ev.
Evet.
Şey tuğla, şey fayanslar, kum hepsi şey hazırlıyor sonra.
Evet. Evet. İnşaattaki demir eksikliği.
Evet.
Çok güzel cevap Serhat.
Saçma bir soru Metin.
Vallahi yalan söyleme.
Metin saçma bir soru kardeşim. Demir eksik kan yok. Kazda kan yok. Zayıf olsa kan yok.
Kan nerede, kan nerede, kan
Kan yok, kan yok. Mesela kanı yok.
Evet.
Hiç Türkiye'de kanım yok ha.
Nasıl?
Vallahi yok.
Nasıl kanun yok?
Neydi? Negatif Türkiye'de yok.
Sen kan grubun 0 RH negatif mi?
He, hiç Şırnak bölgesinde yok. Tek bende var.